Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde sizlere ısı iletimi problemlerinin çözümü için bir yol haritası vermek istiyorum. Bu denklemlere daha önceden aşinasınız. Birinci denklemimiz kartezyen, ikinci denklemimiz silindirik, üçüncü denklemimiz ise küresel koordinatlardaki ısı iletimi diferansiyel denklemleriydi. Denklemlerimizin sağ tarafında zaman parametresi, sol tarafında ise konum ve ısı üretimi parametrelerinin olduğunu görüyoruz. Bu durumda denklemimizin bize ne vermesi gerektiğini kendi kendimize sorarsak, örneğin kartezyen koordinatlarda bu denklemi çözmedeki hedefimiz arkadaşlar tamamen bu sıcaklık dağılımını bulmaktan ibaret. Silindirik koordinatlarda ise aynı ifade bu sefer R, phi, Z ve theta şeklinde gelirken küresel koordinatlarda R iki tane açığımız vardı biliyorsunuz. Theta ve T şeklinde olmaktadır. Yani bu denklemleri çözmek için hedefimiz bu üç tanesinden bir tanesini bulmak. Çünkü bunu bulduğumuz zaman ısı transferine dair her şeyi öğrenmiş oluyoruz. Aslında ortamdaki sıcaklık dağılımı bize ısı iletimi probleminin tüm detaylarını verebilecek anahtar bir argüman olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabii denklemin aldığı veya denklemdeki bir takım parametreleri yok ettiğimizde denklemin aldığı isimler de değişiyor. Örneğin sağ taraflar sıfıra giderse, yani sıcaklık zamanla değişmiyorsa arkadaşlar, burada sürekli rejimden bahsediyoruz. Yine konum koordinatlarından bir ya da iki tanesi gittiğinde yine boyutlar açısından da bir indirgeme söz konusu. Örnek vermek gerekirse diyelim ki kartezyen sistemde Z ve Y yönündeki değişimler, sıcaklıkla ilgili değişimler ihmal edilebilir düzeyde. O zaman bunları da atabilirsiniz. İçeride ısı üretimi yoksa bunu da atabilirsiniz. Dolayısıyla elinizde sadece d kare t bölü dx kare eşittir 0 gibi bir ifade kalır. Kaldı ki bunu da tek türev kaldığı için d kare t bölü dx kareyi artık adi türevler cinsinden yazmamız gerekir. Yani onu da adi türeve dönüştürmemiz gerekir. Bu aslında diferansiyel denklemler dersinde gördüğünüz y2 üssü eşittir 0 diferansiyel denkleminden başka bir şey değil arkadaşlar. Yine silindirik koordinatlarda da bu terimler gittiği vakit bir boyutlu hale geldiğini daha evvelden söylemiştik. Yine ısı üretimi teriminin de olmaması halinde bu denklemler çeşitli isimler alıyordu.
Bu denklemlerle ilgili bu kadarlık bilgi yeter demeden evvel son olarak şunu demek istiyorum. Eğer bunların hepsi varsa, örnek veriyorum yine kartezyen koordinatlardan bahsediyorum. Böyle bir denklemimiz var elimizde. Bu diferansiyel denklemin çözümünü tam olarak yapabilmemiz için bizim sınır şartlarına ve başlangıç şartına ihtiyacımız olduğunu söylemiştik. İki tane bunun için, iki tane bunun için, iki tane de bunun için olmak üzere 6 tane geometrik sınır şartı, ilave olarak bir de başlangıç şartına ihtiyacımız var. Yani bu diferansiyel denklem eğer 3 boyutlu zamana bağlı bir çözümü giden bir diferansiyel denklemse kesinlikle buna eşlik edecek 7 tane şartı da cebimize koymamız lazım. Aksi halde buna ait özel çözümleri bulma şansımız yok arkadaşlar. Bu perspektiften bakarak diferansiyel denklemin boyutu ve zamana bağlı olup olmadığı aslında bize kaç başlangıç şart, daha doğrusu kaç sınır şartına ve başlangıç şartına ihtiyacımız olduğunu söylemektedir. Şimdi bunların üzerinde uzun uzun konuşmaya gerek yok. Zaten bunların önemli bir kısmını, terimlerin önemli bir kısmını silip basit hallerini üzerinden bu ders içerisinde çeşitli çeşitli çözümlemeler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi sizlere basit bir yol haritası hazırladım şematik olarak. İsterseniz biraz onu göstermeye çalışayım. Şöyle ki ısı transferinde temel mekanizmalardan bir tanesi olan ısı iletimi mekanizmasını buradaki yol haritası üzerinde takip etmeye çalışalım. Yukarıda verdiğim diferansiyel denklemler tamamen bu bölgeyi hedefleyen denklemler. Peki ben buradan nasıl bir yol bulacağım kendime dersiniz. İşte denklemin öncelikle teşhisiyle işe başlamamız gerekiyor. Denklemde boyutlar kaç tane? Örneğin bir evin duvarıyla ilgileniyorsanız daha, daha önce de bunun üzerinde sık sık konuştuk. İç yüzey sıcaklıkları, dış yüzey sıcaklıkları belirli değerlerde sabit kalıyorsa burada sürekli rejim vardı demektir. Dolayısıyla öncelikle problemin bize hangi bilgileri sunduğunu ve bu bilgilerin ilgili diferansiyel denklemde hangi terimlerin sonunu getirdiğini iyi anlamamız gerekiyor. Bu bakımdan denklemin sağ tarafında, yani zamana bağlı bir durum söz konusu değilse kesinlikle sürekli rejim problemiyle karşı karşıyayız demektir. Sürekli rejim problemlerinde tabii ki bir boyut, iki boyut, üç boyut olabilir. Arkadaşlar şimdilik 2 ve 3. boyutu unutun. Çünkü sürekli rejimde bile olsa iki boyutlu ve üç boyutlu çözümlere ulaşmak için bizim sayısal çözüm yöntemlerine müracaat etmemiz gerekecek. Biz bu dersimizde onlara girmeyeceğiz. Ama bir boyutlu sürekli rejim problemiyle karşı karşıya isek iki tane seçeneğimiz var demektir. Tabii bu seçeneği de ne belirliyor? Problemin içerisinde bize verilen problemde bir ısı üretimi var mı, yok mu? Eğer ısı üretimi varsa doğrudan bu diferansiyel denklemi çözerek biz T, Tx'e, Veya T, T, R'ye ulaşabiliriz arkadaşlar. Isı üretimi varsa aklımızdan başka bir yöntem geçirmeyelim. Bir boyutlu ısı üretimi, sürekli rejimde ısı üretimi varsa doğrudan denklemleri integre edip sınır şartlarını, ki iki tane sınır şartı gerekecektir, bunları yerine koyarak sıcaklık dağılımını bulabilir. Arkasından da Fourier ısı iletimi yasasını kullanarak ısı transferini hesaplayabilirsiniz. Şansımıza bir de içeride ısı üretimi yoksa arkadaşlar daha kolay bir yöntem var elimizde. Yani ısı üretiminin olmadığı durumda ısıl direnç yöntemi, ki burada hatırlayacaksınız Q'yu delta T bölü R şeklinde, R ısıl şeklinde ifade etmiştik arkadaşlar. Hiçbir diferansiyel denklem çözme gayretine veya uğraşısına girmeden problemin içerisinden çıkmış oluyoruz. Şimdi diyelim ki bu tabii en kolay problem tipiydi. Bir boyutlu sürekli rejimde ısı üretimi olsun ya da olmasın bu problem bizim açımızdan oldukça kolay sayılır. Peki diyelim ki zamana bağımlılık var arkadaşlar. Zamana bağımlılık olduğu takdirde hemen aklımıza şu gelmeli. Zamana bağlı problemlerde Biot sayısı dediğimiz bir boyutsuz sayıdan bahsediyoruz. Biot sayısını hatırlayalım arkadaşlar. Şöyle bir sayıydı bu. Biot sayısı H çarpı LC bölü K idi arkadaşlar. Ya da LC'nin altına K'yı atarsanız, burayı da 1 bölü H olarak yazarsanız taşınım iletim direncinin taşınım direncine oranı şeklinde bir sayıdan bahsediyoruz. Buradaki LC dediğimiz büyüklük ise arkadaşlar LC cismin hacminin cismin yüzey alanına oranı şeklinde ifade edilen karakteristik uzunluktur. Bunu hesapladık. Elimizde sonuçta bir geometri var. İster bir duvar olsun, ister bir küre olsun, ister bir silindir olsun. Bunun hemen hacmini hesaplayıp bir de yüzey alanına böldük mü al sana LC arkadaşlar. LC'den hareketle Biot sayısını hesapla. Baktık ki 0,1'den küçük. Yaşadık. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bu demek ki boyutun etkisinin olmadığı basit bir ısı iletimi problemi. Sadece zamanla değişiyor demektir. Yani sıcaklık sadece ve sadece zamanın fonksiyonuymuş demek ki. Buradan sıfır boyutlu yaklaşımı, yani toplam kütle yaklaşımını uygulayarak bu denklemin çözümünü hemencecik yapabilirsiniz. Ve buradan da istediğiniz ısı transferi ise ısı transferi, belirli bir andaki sıcaklıksa o andaki sıcaklığa rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. En kolay sorulardan bir tanesi bu. Diyelim ki işler yolunda gitmedi. Biot sayısı birden büyük çıktı arkadaşlar. Daha doğrusu 0,1'den büyük çıktı. Bu durumda genellikle mühendislik probleminin çoğunda Fourier sayısı 0,2'den oldukça yukarıda olur arkadaşlar. Fourier sayısını da hatırlayalım. Fourier sayısı alfa t bölü LC kare.
LC kare. Burada alfa ısıl difüzyon katsayısı veya ısıl yayınım katsayısı T zamanı LC'de karakteristik uzunluğu göstermektedir. Arkadaşlar, burada küçük bir nüans var. Buradaki karakteristik uzunlukla yukarıda tanımladığımız, yani şu karakteristik uzunluk arasında bir miktar fark var. Yani 0,1 testini yaparken V bölü AC'yi kullanırken Fourier sayısındaki LC için özellikle dikkatli olmamızda yarar var. Bu 2L kalınlığındaki düzlem duvar için L'ye eşitken silindirin yarıçapına ve kürenin de yarıçapına eşit bir büyüklük olarak alınıyor. Çünkü geliştirilen matematiksel modeller ve de bu matematiksel modellerin grafiksel biçimleri olan Heisler grafikleri tamamen bu anlayışa göre hesaplanmış veya çıkartılmıştır. Bu küçük nüansa dikkat etmenizi özellikle rica ediyorum. Şimdi Biot sayısı 0,1'den büyükse derhal Fourier sayısına da bakıp ya da öyle olduğunu kabul edip, eğer zaman parametresi yoksa elimizde, bu şartların oluşup oluşmadığını değerlendiriyoruz. Zaten başka şansı yok. Bu yoksa kesinlikle bu olacak demektir. Buradan Biot sayısı 0,1'den büyükse bir boyutlu zamana bağlı ısı transferi problemimiz olabilir. Ya da iki veya daha fazla boyuta sahip zamana bağlı ısı transferi olabilir. Öncelikle bir boyutluyu bir değinelim bakalım bunu nasıl çözüyoruz. Bir boyutlu zamana bağlı ısı transferi problemi ya da ısı iletimi diyelim daha doğrusu. Isı iletimi problemimiz varsa bu durumda elimizde iki çözüm seçeneğimiz var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi tek terimli yaklaşık analitik çözümlerdir ki bu Fourier tarafından ilk defa yapılmış sonsuz seri içeren çözümlerdir arkadaşlar. Sonsuz seri çözümlerinden sadece bir tek terimi aldığımızda %2 civarında bir hata yaparak problemi çözmüş oluyoruz. Dolayısıyla bunlara tek terim denmesinin sebebi sonsuz seriden sadece bir terim alınmasıyla ilgili bir durum arkadaşlar. Ben bu formüllerden çok hoşlanmadım. Çünkü içerisinde Bessel fonksiyonları gibi değişik kapalı denklem çözümleri, nonlinear denklem çözümleri olduğu için bunlardan pek hoşlanmadım diyebilirsiniz. Aslında ben bunları tercih ediyorum çünkü gelişen bilgisayar teknolojisiyle beraber bu hesaplamalar son derece sıradan hale gelmiştir. Tablolarda bunların değerlerini okuyarak bu çözümlemelere hızlı şekilde gidebildiğimizi göreceksiniz. Ancak yine de ben grafikleri tercih ediyorum derseniz bunların grafik formları hazır verilmiş arkadaşlar. Bunlara Heisler grafikleri ve Grover grafikleri diyoruz.
Her bir geometri için, yani kartezyen için, silindirik koordinatlar için ve küresel koordinatlar için üçer tane grafik var. Toplamda 9 grafik okuması söz konusu. Tabii bir seferinde biz bir geometriyle ilgilendiğimiz için daha çok siz en fazla bunlardan 3 tanesini kullanacaksınız demektir. Dolayısıyla bunlarda da bir sıkıntı yok ama tabii ki gözle okuma hataları mühendislikte ciddi bedellere yol açabilir arkadaşlar. Bunların dışında bazen problem bize sonsuz büyüklükte bazı ebatlar ortaya çıkartabilir. Sadece bir tarafı düzlem yüzey şeklinde olan, diğer tarafları ise çok büyük ya da geniş olan bazı cisimlerle karşılaşabiliriz. Bu tür durumlarda da arkadaşlar yarı sonsuz cisim kabulüyle çözümlere gidebiliriz. Diyelim ki bir boyutlu, bunların hepsi bir boyutlu arkadaşlar. Bir boyutlu değil, elimizde kısa bir silindirimiz var. Al sana iki boyut. Veya asimetrik şekilde soğuyan efendim bir küremiz var veya bir silindirimiz var. Bu tür durumlarda iki veya üç boyutlu geometrik çizimlere veya çözümlere ihtiyaç duyacağız demektir. Burada da şöyle güzel bir tarafı var arkadaşlar. Siz burayı anladıysanız şayet buradaki çözümlemeler buradan elde edilen tekil çözümlerin çarpımıyla elde ediliyor. Dolayısıyla buradan elde edeceğimiz bir boyutlu çözümlerle iki boyutlu ve üç boyutlu çözümleri rahatlıkla bu çarpım yoluyla, çarpım yöntemiyle yapabildiğimizi göreceksiniz. Evet, şimdilik bunun üzerinde bu kadar konuşmamız yeter. Arzu hedefimiz arkadaşlar. Tabii bu kısmı, şu kısmı, burayı şöyle alayım. Bu kısmı biz zaten dersimizde ya da önceki videolarımızda oldukça üzerinde konuşmuştuk. Şimdi şuradan başlamak istiyorum müsaadenizle. Biot sayısının 0,1'den olması halinde sıfır boyutlu çözümden. Bu arada şunu da hatırlatmak isterim arkadaşlar. Belki dikkatinizi çekmiştir. Acaba Fourier sayısı bu şartı sağlamıyorsa ne olacak? Fourier sayısının 0,2'den büyük olma zorunluluğu arkadaşlar tamamen tek terim çözümünden ileri gelmektedir. Eğer Fourier sayısı 0,2'nin üzerinde değilse, 0,2'nin altında ise, yani şunu demek istiyorum. Biot sayısı şartını sağladık 0,1'in üzerinde, ancak Fourier sayısı daha küçük bir sayı geldi. Yani 0,2'den büyük değil, 0,1 geldi diyelim ki o da. Elbette bu durumda bu şeyi ihlal etmiş oluyoruz. Ne yapacaksınız? İşte az önce bahsettiğim Fourier'in sonsuz seri çözümünden ilk terimin yanına ikinci terimi de ekleyeceksiniz. Ancak bu lisans düzeyindeki derste genellikle bunu yapmıyoruz. Sadece tek terim çözümüyle sonuca varıyoruz ve böylelikle sadece %2'lik bir hata yapmış oluyoruz. Arkadaşlar, uygulamada tabii mühendislikle öğrencilik arasında bir miktar farklılık olacağı aşikardır. Mesela burada Fourier sayısı ile ilgili veya Biot sayısı ile ilgili katı sınırlar olduğunu söylememize rağmen diyelim ki siz yarın mühendislik hayatınıza çıktığınızda Biot sayısını 0,2 gördüğünüzde hemen seri çözümler belki aklınıza gelmeyecek. Yaklaşık olarak yine bunu toplam kütle yaklaşımıyla çözmeye çalışacaksınız. Dolayısıyla öğrenciyken bu sınırlara oldukça dikkat etmemiz gerekir. Ancak mühendislikte bu Biot sayısının 0,1'e yakın olması halinde de toplam kütle yaklaşımının da değerli bir çözüm enstrümanı olduğunu söylemek istiyorum. Böylelikle bu dersimizi kapatalım. Bundan sonraki videolarımızda sırasıyla bu bölgeyi işlemeye çalışacağız arkadaşlar. Bunların hepsine sırasıyla özet şekilde değinmeye çalışacağım. Tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.